Evet, şu anda Sarıkamış'ta, Kars'ta Sarıkamış'tayız ve ilk bir çıkış var. O çıkış yine böyle bir telesiyejle ama ondan indiğin zaman iniş çok şey değil. Hani artık o bitirirken inilen bir çıkış diyeyim. O çıkıştan sonra bir çıkış daha alıyorsun. İşte o da bu çıkış. Bu çıkış dağın zirvesine götürüyor. Şu anda durduk. Herhalde bir ya inen ya binende bir sıkıntı oldu. Durdu. Burada yan tarafta da bir tane daha var. Telesiyej. O üçlü. Bu altılı gibi. Bu arıza yaptığı zaman onu çalıştırıyorlarmış. Geçenlerde bu arızalıymış. Bunu durdurmuşlar. Tabii arıza çalışmadığı için onu çalıştırmışlar. Bu devreye girdikten sonra da onu kapamışlar. Aynı yere çıkıyorsun sonuçta. Şöyle bir geldiğimiz yere de bir bakabiliriz aslında. Evet, o gördüğünüz yer, orada bir çıkış telesiyeji daha var gözüküyor sağ tarafta. O biraz önce bahsettiğim ilk çıkış. Hemen yanında bir Sarıkamış Dağ AŞ diye bir kafeterya var. Camisi falan var. Oradan hemen onun önündeki yerden bindik şu anda biz bu telesiyeje ve gidiyoruz. Arka tarafta da Sarıkamış'ı görüyoruz zaten silüet olarak. Gördüğünüz gibi alabildiğine evet, Sarıkamış aslında biraz daha bu sol tarafta gördüğümüz yer diyebilirim. Oradan geldik. Bizim otel de o tarafta. Oradan buraya araçla 5 dakikada geliyorsunuz. Sarıkamış'ın aslında normalde düzlük alanlarında kardan dolayı yeşillik yok ama dağlık bölgede ağaç çok fazla. O yüzden de kar kalitesinin çok iyi olduğu söyleniyor. Ezelden beri hep söyleniyordu zaten. Bu ağaçlardan dolayı muhtemelen böyle kristal kar dedikleri bir kar özelliğine sahip burası.
Ve şimdi dağın zirvesine doğru, zirvede Türk bayrağını da görüyoruz. Zirvesine doğru çıkıyoruz. Buradan 4, 5, 3, 7, 6 gibi pistlere inilebiliyor. 8, 9 falan da var. Ama ben genelde kırmızı pist, 4 numaralı bir pist var. 3 numaralı pist mavi pist. Bu 5 olanlar biraz daha şu gördüğünüz o diklik olan yer siyah pist diye geçiyor ama sonrası kırmızı gibi devam ediyor. Aslında bir tek o başlangıç zirveden sonraki ilk iniş yeri dik. Ben hiç oralara girmedim işin doğrusu. Ben direkt biraz sonra göreceğimiz telesiyejin bizi bıraktığı noktadan hemen sağdan çıkıp yine sağdan devam ediyorum. 4 nolu ve 3 nolu şeylere götürüyor, route'lara götürüyor sizi. Ben 4'ü seçiyorum. 4'ten devam ediyorum. 4 yaklaşık 2600 metre uzunluğunda ve oldukça keyifli bir pist. Uzun sürüyor diğerlerine göre. Diğerleri daha kısa tabii, dik oldukları için daha kısa. Şu anda mesela bir çocuğa hoca ders veriyor. Ama o diklik bölümü geçtikten sonra aradan bir yol var. Onlar muhtemelen o aradan geçip buraya geldiler. Ben dediğim gibi çok zorlamıyorum dik bölümü. Ama buradan böyle 4'ten kayıyorum. Çok da keyifli. Dün 8 çıkış yapmışım. Bugün de herhalde ona benzer bir sayıda çıkarım. Gayet güzel geçiyor. Hava çok iyi. Dün de benzer bir hava vardı. Bugün biraz daha da güneşli aslında. Dün biraz yağdı. Böyle hafif bir yağış yaptı. Akşam da biraz yağmış ama bu akşam yoğun kar yağışı bekleniyor. Hatta yarın da devam etmesi bekleniyor deniyor. Bakalım göreceğiz. Yarın ne olur? Ama sonuçta biz dün ve bugün çok iyi kaydık. İşte biraz önce size bahsettiğim şu arayol burası. Bu arayoldan yukarıdan 4'e doğru gidip oradan arayoldan buraya 5 nolu piste geçiş yapıyorlar. Biz bakalım yarın ne yapacağız? Yağış çok yoğun mu olur olmaz mı onu göreceğiz. Ama manzaramız, tekrar arka tarafa da bir bakalım. Böyle tarafa da bakalım.
Çok değişik şehirlerden gelen var işin enteresanı. Yani hiç aklımıza gelmeyecek. Aa, oradan da mı gelmişler falan diyeceğimiz şehirlerden gelenler var. Benim mesela otelde tanıştığım iki çift var. Onlardan biri Çorum'dan geliyor. Diğer çift Çanakkale'den geliyor. Kayseri'den gelenler var, Kayseri'de kar bittiği için. Erzurum'dan gelenler zaten normal. İşte İzmir, İstanbul, Ankara, üç büyük şehirden gelen çok. Onun dışında çevre illerden de tabii gelenler var. Ama bu pazar ve cumartesi günleri çok yoğunmuş, bayağı kalabalıkmış. Ama bugün tabii hafta içi ve yani artık sezonun da sonuna doğru geliyoruz. Dolayısıyla öyle çok yoğunluk yok ama yine de kayan birçok insan var. Aşağıda hatta çok kısa da olsa bazen bekleyebiliyorsunuz ama yani süreler çok kısa, yani 1-2 dakika bekleyip sıra size geliyor o derece. Evet, burada bir kafe daha var zirvede. Bayrağımızı görüyorsunuz. Sarıkamış. Kars Sarıkamış'tan izlenimlerimiz böyle. Herkese sevgiler diyelim.
Derenin kenarına atı bağladım atı. Derenin kenarına atı bağladım atı. Oy fiduğum fiduğum dallarını kırdım. Dün gece neredeydin o gözünü sevdim.
Haydi Bedia.
Çekebilir miyim şöyle?
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Seni öldüren de yoktur din iman. Seni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Yukarıda. Yani yukarıda araba gelmese çıkarsın. Ben de gelmiyorum. Doğduğunda hep yolda çıkıp kasis oldu. Nerede kaldı?